Biz inanmış insanlarız. İnşallah bir daha bu günleri görmeyelim ama mümin insan imtihandadır bu dünyada. Yani bana her türlü hakareti, her türlü zorluğu yaşatacaklar. Ben ona ben mesela şu anda on, bu yirmi sekiz Şubat darbesinde beni mağdur edenlerin hiçbirini ben hakkımı helal etmiyorum. Ben hem bu dünyada helal etmiyorum hem ahirette. Benim hakkımı Rabbim onlardan, onların burnundan fitil fitil getirsin. Benim babamın hakkını da helal etmiyorum. Çünkü biz onun döneminde de çok sıkıntı çektik. Acizliğimden ağlamıyorum. Böyle bu tür şeyler aklıma gelip sinirimden ağlıyorum. Kusura bakmayın. O dönemde de çok sıkıntı çektik. on dört yıl boyunca seksen darbesinden doksan, e, babamın vefatı doksan üç yılına kadar çok sıkıntı çektik. Yani dediğim gibi böyle ekmeğimizi e, tırnaklarımıza kazıyarak çıkardık. Yani öyle kimseye sıkıntı yaşatmadık. Devletimizin sırtına böyle bir yük olarak gitmedik. Birbirimize destek olduk ailece. Ama bu darbeler sırasında da Rabbim çoğunluğun aklı selim, Rabbim o insanlara aklı selim, sağduyu, feraset versin ki bu darbelerin önünü alsınlar. İnşallah çok şükür bu on beş Temmuz darbesinde biliyorsunuz halkımız onlara gereken cevabı verdi. İnşallah bu süreçten sonra da halkımız o bilinçle hareket edip o darbecilere gereken cevap verecek ve hiçbir zaman da bitmeyecekler zaten onlar. Ben hem on iki Eylül mağduruyum, on iki Eylül darbesinin yani seksen darbesinin mağduruyum. Hem de yirmi beş, yirmi sekiz Şubat darbesinin mağduruyum. Rahmetli babam belediye başkanıydı o dönem. yetmiş yedi seçimlerinde kazanmıştı. seksen darbesiyle görevden alındı. Ve biz o, o sıkıntıları iliklerimize kadar yaşadık. on dört yıl boyunca. Ee, babam esnaflık yapıyordu darbeden önce. Allah'a şükürler olsun. Babamız rahmetli işte darbede görevden aldıktan sonra biz babamı hiç yalnız bırakmadık. Her konuda kendisine destek olduk. on dört yıl boyunca gittik Çermik'te dükkan kiraladık, kiraladık. Okullar tatil olunca oraya gittik. Kardeşim orada şeylere, otellere çerçilik yapıyordu. Bohça götürüp dolaştırıyordu. Biz de gidip orada bir işte baraka gibi bir yer kiralıyorduk. Orada oturuyorduk akşama kadar. Babam işte Diyarbakır'dan, Denizli'den, Bursa'dan gidip hediyelik eşya getirip orada satıyordu. doksan sekizden itibaren zaten bu sıkıntılar başladı, başörtüsü sorunu. Ve o dönem ben şey yaptım hep işte, izini arıyordum, öyle bir sıkıntı olduğunda gelip çünkü kontrol ediyorlardı. Ya işte rapor alıyordum. Bazen işte uyarma, kınama, bu tür şeylerin işte cezalar veriliyordu. Biz onlara işte cevabımızı, savunmamızı yapıyorduk. doksan sekizden iki bin ona kadar bu sıkıntılarla biz götürdük işi. Hatta o dönem işte kaymakamımız bir tanesi teklif etti. Dedi ki başkanım gel şey yap, şey Fethiye Hanım gel dedi seni şey yapalım. Başkanlık niye söylediysem. Sana ayrı bir oda verelim. O odada sen otur, işini orada yürüt yani işte evraklarını falan orada çalışmanı yap ama başını aç. Dışarı çıktın tekrar başını kapat. E ben dedim ki yani ben o zaman başımı orada açarsam gelen vatandaş görmeyecek mi? Görecek dedim. Ne fark ediyor? Ha bir kişi görmüş, ha yüz kişi görmüş. Onun benim için yani dedim o şey, ben onu kabul edemem. Ben o dönem e, Cemil Efendi vardı.
Onun yanına gittim. Oturdum böyle, dedi ki buyur kızım niye geldin? Dedim ki hocam benim böyle bir sıkıntım var işte. Ben memur olarak çalışıyorum Keban Mal Müdürlüğü'nde. Ama bu başörtüsüyle ilgili sıkıntılarım var. Ailem, çevremde çok baskı yapıyor, başını aç diyorlar. Ama ben aşmak istemiyorum. Siz de bir şeysiniz yani alimsiniz. Geldim sizden de bir şey alayım yani bana siz ne diyorsunuz? Dedi ki kızım, Hazreti İbrahim'i ateşe atan Firavun. Firavun dedi yaşadı mı? O dönemde Hazreti İbrahim'i ateşe atan Firavun yaşadı mı? Belki bin yaşadı, yıl yaşadı ama yine öldü. Başka bir daha örnek gösterdi. Dedi ki yani zulüm hiçbir zaman devam etmemiştir ilelebet. Bir gün bitecektir dedi. Ben sana dedi ne başını aç derim ne de kapat derim, açma derim dedi. Onun için bir şey demiyorum. Sen dedi git kendi vicdanına bu şeye kararı ver. Öyle dedikten sonra ben çıktım. Dedim kesinlikle artık ben başımı açmayacağım. Madem böyle bir şey varsa. Bu Rabbimin emri. Ben bunu siyasi bir düşünce ya fikir olarak yapmıyorum. Allah'ın emrini ben uyguluyorum. Ve başımı açmayacağım dedim. O süreçte işte iki bin yılına kadar dediğim gibi işte şeyler, cezalar, uyarma, kınama bilmem ne. En sonunda Ankara'dan müfettiş geldi, ifademizi aldı. O ifade doğrultusunda benim iki bin yılının Kasım'ında, Kasım'ın yirmi ikisiydi galiba. yirmi ikisinde benim işime son verdiler. Beni işten attılar. Gerekçeleri de altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yüz yirmi beşinci maddenin A fıkrasının E bendine göre dairenin huzur ve sükununu bozmaktan. Yani orada başörtüsü falan öyle bir şey de yoktu. Ben dairenin huzur ve sükununu bozuyormuşum ki benim kadar çalışkan bir memur yoktu o dönem. Ben öyle gün oluyordu ki muhasebe tek başımaydım. Arkadaşlar izne gidiyorlardı. Ay sonu işlemleri olsun, yıl sonu işlemleri olsun, aylıklar, tedavi giderleri falan hep muhasebeden geçiyor. Biz onları inceliyorduk. Ama ona bakmadılar. Dairenin huzurunu ve sükununu bozmaktan beni işten attılar. iki bin yılında. Sıkıntılı bir süreçti. Hakikaten sıkıntılar da yaşadık. Yokluk da yaşadık. Ama dönmedik. Tabii benim işten atıldıktan sonra davalar açtım, itiraz ettim, mahkemelere gittim. iki bin yedi ya da iki bin altıda bir şey çıktı. Ee, kanun çıktı. Tekrar memurlara de, daire, şey, işe dönüş hakkı verdiler. Ben orada yine tekrar hemen Elazığ defterdarlarına dilekçe verdim. E, işe dönmek istediğimi belirttim. Elazığ defterdarları Ankara'ya yazı yazdı bakanlığa. Bakanlıktan e, uygun görülmedi diye yazı geldi. Yani benim tekrar başıma uygun görmediler. Hiç gerekçe de yok. Bir tek uygun görülmedi dediler ve ben de o süreçte dava açtım. Ankara'da e, Bölge İdare Mahkemesi'nde. E, daha sonra o davam da reddedildi. Bu sefer Danıştay'a itiraz ettim. Danıştay'da red geldi. Ve demek ki o dönemde herkes yani o FETÖ olayı her tarafa yerleşmişti ki ben diyorum yani da, maliyede de vardı demek Maliye Bakanlığı'nda. iki bin on üç yılında tekrar af çıktı ve iki bin on üç yılında da ben işte O dediğim gibi davalarımı kaybettikten sonra iki bin on üç yılında geldik buraya Keban'a aday aday olduk AK Parti'den belediye başkanlığına. Ve o süreçten önce de tekrar dönüş için af çıktı. Yani tekrar dönüş için devlet memurluğuna dönüş yapmamız için tekrar bir kanun çıktı. Ve ben tekrar yazdım. Dilekçemi Ankara'ya gönderdim. Ya aylarca benim hemen başlamam gerekirken aylarca süründürdüler. Yani ya ar- arıyorum ya arıyorum diyorum ki ya niye yapıyorsunuz bunu ya? Benim yani hakkım mı, bana devlet bu hakkı vermiş. Niye beni başlatmıyorsunuz, ben görevime gideyim? Elazığ Defterdarlığı olumlu cevap vermiş, size de göndermiş. Yani bana bir cevap verin, niye yazmıyorsunuz? Süründürdüler, süründürdüler ve benim adaylığım açıklandığı gün benim yazım geldi. Yani sıkıntıları çok yaşadık. Ee, dün haberlerde izledim. Bazıları tutuklanmış. İnşallah o tutuklananlar bir daha işte yaş haddinden neden e, serbest bırakılmazlar. Ben dediğim gibi inşallah adalet burada mekanizması yürür. Ama ben yine kendi hesabıma haklarımı helal etmiyorum. Ben yaşım şu anda elli sekiz. Evet, imtihanlı bir süreçten hep geçtik. Yani böyle güzel bir hayatımız olmadı. Allah hamdolsun yine de ben isyan da etmiyorum. Bu benim babam rahmetli derdi ki kızım hiç üzülme, Allah sevdiği kuluna imtihanı verir. Ben öyle diyorum. İnşallah Rabbimiz bizi seviyordur ki bize bu imtihanlar vermiş. Ha verirken de bize çok şükür altından kalkacak gücü de verdi. Kendi yağımıza da kavrulsak biz kimseye muhtaç olmadık. Allah'a şükürler olsun Rabbim bizi kimseye muhtaç etmedi. Ee, bir şekilde evimizi geçimini sağladık. Allah devletimize zeval vermesin. Rabbim bir daha bunları yaşatmasın. Yaşatırsa da inşallah Rabbim sağduyulu gençleri nasip etsin ki o darbelerin de o sıkıntıların önüne geçsin. Teşekkür ediyorum.